Değerli OkurYorum takipçileri, öğretmenlere örnek etkinlikleri, bu etkinlikleri uygulayan öğretmenlerin ağzından, kendi tecrübelerinden dinliyoruz. Bu videoda da Din Kültürü Ahlak Bilgisi Öğretmeni Ubeydullah Taş hocamızın ilkokul seviyesine yönelik örnek bir etkinliğini paylaşacağız inşallah. Hoş geldiniz hocam. Allah razı olsun.
Hoş bulduk hocam.
Güzel bir etkinliği, güzel bir ürünle nihayete erdirmişsiniz. Bunu inşallah sizden dinleyeceğiz.
İnşallah.
Ama başlangıcında şöyle söyleyeyim. Elimizde bir kitap var. Beyaz Zambaklara isminde. Bu kitabın bir yazılış süreci, ortaya çıkış süreci var. Ben lafı daha fazla uzatmadan bu etkinliğimizi hangi yaş seviyesine yönelik, hangi konuya yönelik, ne kadar süre içerisinde oluştu? Bu, bu soruların çerçevesinde sözü size bırakayım inşallah.
Teşekkür ediyorum hocam. Yani böyle bir fırsatı bana verdiğiniz için ve diğer öğretmenlere de ilham olması adına. Ee, öncelikle yani kısa bir bilgi vermiş olalım. Dördüncü sınıflara yönelik yapmış olduğum bir etkinlikti. Din kültürü ve ahlak bilgisi dersinde. Ee, etkinliğin kısaca hikayesi şöyle. Biliyorsunuz Mayıs ayı içerisinde bizim e, kutladığımız ya da işte bir şekilde etkinlik yaptığımız günlerden bir tanesi de Anneler Günü etkinliği. Ben o zamanlar Anneler Günü'ne özel ne yapabilirim diye düşünürken, çünkü din kültürü ahlak bilgisi öğretmeni olunca hem de anneye olan saygı vesaire, aileye olan saygıya yönelik etkinlikleri düşünürken bir gün dedim ki ya bu çocuklara biz bir kitap çıkaralım. Bu kitapta da annelerle alakalı şeyler olsun. İşte ne olabilir diye kendi kendime düşünürken yine dedik bir öğrenciler zaten annelerine bir mektup yazıyorlar. Bu özellikle anaokulundan beri öğrencilerin yaptığı çalışmalardan bir tanesi. Daha sonrasında oturdum, ben bununla alakalı bazı planlamalar yapmaya başladım. Dedim ki bu etkinlik sadece bir etkinlik olarak kalmasın. Sonra çocuklarla her dersin sonunda birkaç tane anneyle alakalı şarkı seçtik. Özellikle mesela T R T Çocuk Korosu'nun şarkıları var, çok güzel. Ee, oradaki şarkıları da e, çocuklarla çalışmaya başladık. Sonrasında ben öğrencilere ufak bir e, ödev verdim. Dedim ki herkes annesine bir mektup yazacak. Ama bu mektubu yazarken de ailemizin haberi olmasın. Yani onlara ufak bir sürprizimiz olsun diye düşünüyorum. Ee, çocukların yüzde doksan dokuzu ailesine haber vermeden bunu yaptılar. Gayet de başarılı bir şekilde. Hatta bazen haberi olan veliler oluyordu. Ya hocam işte çocuk bir şeyler yaptı ama bana söylemedi. Din kültürü dersiyle alakalıymış. Ama işte yani hiç ağzından laf alamadım. Hani bir sıkıntı falan var mı diye böyle gelenler oluyordu bana. Ben de diyordum yok, hani bekleyin göreceksiniz. Yani bunu Nisan'ın başında falan başlatıyordum ki çünkü bazı süreçler var yetişsin. Özellikle kitapla alakalı.
O zamanlar yaklaşık olarak benim işte dört yüz civarı öğrencim oluyordu. on iki on üç sınıfa tekabül ediyor. Ben bu öğrencilerin hepsinden mektupları kendi el yazı, el yazılarıyla topluyordum. Daha sonrasında bunları kendim Word'e geçirip ondan sonra kitaba yazılabilir hale getirmiş oluyordum.
Tasarım olarak yani, evet.
Tasarım olarak, yani bunun ekstra bir tasarımı yok. Sadece işte
Şöyle ben göstereyim. Orada uzaktan biraz görünüyor ama yani Word'de bir mizampaj yapılmış.
evet. Evet yani atraksiyonu yok.
Daha fazla bir atraksiyonu yok yani. Evet.
Sadece kapak tasarımı var. Kapak tasarımı da e, herhangi bir stok sitesinden aldığım, yani kitabın adını Beyaz Zambaklara diye koymak istemiştim.
Hı hı.
Yani annelerimize e, hitaben. Ondan sonra bir zambak görseli. E, ve bu işi yapan internette birçok firma da var. Siz onlara Word belgesi olarak gönderiyorsunuz. Onlar gerekli düzenlemeleri yapıp kitap haline getiriyorlar. E, sonrasında ben öğrencilerden mektupları topladım. Mektupları topladıktan sonra Word haline getirdim. Günümüzde bunlar artık daha kolay. Yani eskiden bilgisayarda dikte çok sağlıklı çalışmıyordu Türkçe e, dili olarak. Ama şu an çok sağlıklı çalışan programlar var. Okuyup da direkt yazdırabilirsiniz. Ben öğrencilerin mektuplarına hiçbir şekilde nokta, virgül vesaire anlatım bozukluğu düzeltmesi yapmadım. Ee, daha sonrasında bunları Word'e geçirdim ve her öğrenciden çok cüzi bir miktar, basın parası bu kendiniz bastırdığı için çok cüzi bir miktar paraya tekabül ediyor. Ee, mektubu kendisinde de yer alacağı için kendi kitapta öğrenciler, öğretmen, öğrenciler bunu çok seve seve getirdiler. Paraları topladık. Ondan sonra baskıya gönderdik kitabı. Kitap baskıdan geldi. Ben öğrencilere yine dağıtmadım. Mayıs başı gibi gelmiş oluyordu. Ee,
Yani bunu özel yapan internette şeyler var değil mi? Siteler var, şirketler var.
şirketler var, siteler var. Yani hani biz reklam olmasa, olmaması adına kitap basım şirketinin adını ver, veremiyoruz burada. Yani bunu çok rahat internet aramasıyla bulabilirler. Daha sonrasında kitaplar bana geldi ve ben aynı zamanda da bir Anneler Günü programı hazırladım. Anneler Günü programında da o sınıfta çalıştığımız şarkılar, işte çocuk şarkıları. Yaklaşık olarak sanırım bir dört şarkı vardı bir koro olarak. Yanında da işte birkaç tane şiir, annelerle alakalı şiir. Ve bu mektuplar arasında kendi değerlendirmem babından en güzel üç mektup. Bunu da yazanlara okutma olarak bir program hazırladım. Çok uzun bir program olmuyor. Yaklaşık işte otuz beş kırk dakikalık bir program. Yeterli bir program. Sıkmamak adına da gelenleri. Annelerin hepsini davet ediyordum oraya. Sadece anneler geliyordu. Çocuklar da gelmiyordu. Bütün salon sadece anne. E, programımızı bitiriyorduk. Bitirdikten sonra da kitabın galası gibi her anneye orada öğrencilere kitabı dağıtıyordum hemen dışarıda. Annesinin yanına gidiyor, kitabı annesine sunuyor.
Çocukların o güne kadar haberi yok mu kitabın basılacağından vesaire?
Kitabın basılacağından haberleri var ama kitabın nasıl bir şey olduğunu görmüyorlar onlar da. Onlar da kitapla o gün orada karşılaşıyorlar. Annelerinin zaten hiç haberi yok.
Hiç haberi yok.
Yani hem annelerine bir anneler günü hediyesi sunmuş oluyorlar, hem de unutulmayacak kendi elleriyle ya bizzat tuttukları, ondan sonra gördükleri bir eser haline dönüşmüş oluyor. Yani bu kitap hepsinin emeği olan bir kitap ama hepsinin kendi başına yazmış olduğu bir kitap gibi görülüyor onlar için de.
Evet.
Böyle güzel bir çalışma olmuştu. Yani e, Şu an hali hazırda bunun herhangi bir yerde satışı vesairesi yok zaten. Ee, ulaşmak istesek nasıl ulaşabiliriz diye soranlar olabilir belki.
Yani,
Ama herkes de bu kitabı yazan, içinde mektubu bulunan dört yüz öğrencinin de elinde bu kitaptan var. Ve yani muhtemelen hala da saklıyorlardır. Ben yani şuradan baktığımda bunu yaptığımız ilk sene iki bin on sekiz senesi. sekiz Mayıs iki bin on sekiz diye buraya not almışım. Ee, yani benim için hayatımda, öğretmenlik hayatımda yapmış olduğum en güzel etkinliklerden, çalışmalardan bir tanesi oldu diyebilirim. İnşallah diğer öğretmenlere de güzel bir ilham kaynağı olur diye düşünüyorum.
evet. Şimdi şuraya kadar normal. Yani öğretmen annelerinize bir mektup yazın. O mektubu işte annenize verin veya farklı bir şekilde postaya verelim, annenize ulaşsın tarzında şeyler zaten yapılıyor.
Evet. Evet, aynen öyle.
Ama bunu bir kitap olarak düşünmüş olmak, ayrıca öğretmen Anneler Günü programı vesilesiyle annelere sürpriz olarak sunmuş olmak. Yani bunlar işin inovasyon dediğimiz şey var ya, eğer burada söyleyeceksek yani yeni bir şey katma değer katacaksak bir etkinliğe.
Evet. Farklılık. Yani evet.
Yani o açıdan çok orijinal. Yani benim aklımda şu vardı. Bir Anneler Günü programı yap, yapacağız diyeceğiz çocuklara. Çocukların da haberi olmayacak bunun kitaplaştırılacağından.
Evet.
Onlara da o gün sürpriz bir şey olacak.
Ya bu da yapılabilir.
E, denilebilir.
Bu da çok mümkün. Yani hani her şeyi hazırlarsınız. Kitapların basımından da hiçbirinin haberi olmaz. O gün hem öğrencilere hem de annelerine çok sürpriz olmuş olabilir. Ama kitaplaşmanın şöyle bir güzel tarafı var hocam. Yani öğrencilere hadi bunu kitaplaştıracağız dediğimiz zaman mesela diyelim ki orada o görevi yapmayacak öğrenci sayısı çok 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 minimuma düşüyor. Yani ben ya bu mektubu yazmak istemiyorum diyen öğrenci sayısı bir ya da ikiyi geçmez.
E, motivasyon olması için.
Motivasyon olması adına ben kitap kısmını daha e, yani hani öğrencilere söylemenin daha iyi olacağı kanaatindeyim. Ama söylenmeyebilir. Hatta programın da şöyle bir güzel tarafı var. Program yapılacak olunca öğrenciler mesela o şarkılara vesairelere hepsi birlikte hazırlanıyorlar. Yani o koro diyelim ki o sahneye çıkardığınız yirmi otuz kişi değil. Bütün o dört yüz öğrencinin dört yüzü de tamamen aynı şarkıyı aynı anda söylüyorlar. İçeride çok duygusal bir havada oluşuyor yani. O açıdan güzel bir etkinlik diye düşünüyorum hocam.
Evet hocam, Allah razı olsun. Bu gerçekten güzel bir etkinlik. Yani bir etkinliğin havada kalmaması, bir ürün haline gelmesi, belki yirmi sene, otuz sene sonra, kırk sene sonra belki bu çocukların hala ellerinde bir kitap olarak bulunması e, güzel.
Aynen.
E, yani annelere yönelik olması, anne çocuk arasındaki ilişki açısından e, bir katkı sağlaması, bunların hepsi çok güzel. E, teşekkür ediyoruz bizimle paylaştığınız için.
Rica ederim hocam. İnşallah hayırlara vesile olur.
İnşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.